Ben OKÇU Yusuf. Bu ormanda hiç kimseyi bulamıyorum. Of ya. Ah, ah. Şu taraflara gideyim. Belki biri vardır.
Sen kimsin?
Aa! Neredesin? Birisi bağırıyor bana.
Buradayım.
Hayır, neredesin ya?
Arkandayım.
Aa, aa, birisi. Merhaba, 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 merhaba. Heyecandan delirdim ben. Merhaba, ben OKÇU Yusuf.
Dur, sakin ol.
Merhaba, merhaba, ben OKÇU Yusuf.
Ah!
Merhaba, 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 merhaba.
Vuruyorsun bana. Merhaba, tamam, sakin ol şimdi.
Merhaba, merhaba. İlk defa Minecraft'ta biriyle tanışıyorum. Hey.
Ben de ilk defa biriyle tanışıyorum. Önceden kimse yoktu burada. Hiç hiç kimse. Akşamları bir koyun arkadaşlarım oluyor. Bir de tavuk arkadaşlarım oluyor.
Ye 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 ye. Dünyalarım şu an benim oldu.
Dur, onu bunu bırak da tamam, senin ne?
Benim adım Yusuf. Okçu Yusuf.
Benim adım da Sudam. 61 Sudam.
Vay, Trabzonlusun demek.
Vurma ya.
Ne yapayım ya? Heyecanlıyım, çok heyecanlıyım ya.
Onu bunu bırak da ağaç toplayalım. Koyun bulalım. Yatak falan yapalım. Çünkü akşama zombiler geliyor.
Biliyorum, anladık be. Biliyorum. Ben bu Minecraft'ta az çok geçirdim zaten. Çin'e gittim. Her yeri gezdim. Zombilerle karşılaştım Çin'de. Aha, sen bilmiyorsun nelerle karşılaştığımı.
Sen nereye gittin be? Ha, buradaymış. Onu bunu bırak. Topla bakayım.
Ben senin hizmetkarın mıyım? Odun toplayayım ya.
Hayır. Ama sen de nerede kalacaksın?
He, doğru. Senin evin mevin yok mu ya?
Yok.
Senin gibi otlakta zaten ev mi olur? Aa, kesti sesini. Neredesin?
Ağaç topluyorum burada, arkandayım. Ha, önünde.
Dostum. Dostum.
Efendim?
Senle birlikte Çin'e gidelim mi?
Biraz bir şeyler topluyorum, ondan sonra gideriz.
Tamam. Yuhuu! Bir arkadaşım oldu. Yuhuu!
Dur.
Ah, atlayamıyorum. Dostum.
Efendim?
Orada var ya bize kılıç da veriyorlar.
Ha? Gerçek mi?
Evet. Ben oraya gittiğimde köylüler bana kılıç verdi. Haberin var mı?
Yok. Bir şey değil. Ya sen mi aldın onu?
Hayır.
He, ben almışım, tamam. Senin niye sesin bu kadar ince?
Çünkü benim sesim Çin'de bir şey oldu.
Ne oldu? Köylüler mi bir şey yaptı?
Hayır. Köyleri gördüm ya, heyecandan sesim gitti.
<laughs> Çok buldum.
Ay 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 ay.
Vallahi sana çok teşekkür ederim ya. Aa, yanıyorsun.
Ben mi?
Aa, aa, öldün.
Aa,
Öldün. Neredesin? <laughs> Benim arkadaşım gitti.
buradayım ya. Gitmedim bir yere.
<laughs> Aa, yeni mi geldi? Gel bakalım gel. Arkadaşım.
Efendim?
Sana bir şey göstereyim mi?
Bir dakika. Anlarlar mı bakayım?
Hapşu. Ay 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 ay. Neyi anlayacaklar?
Yok bir şey.
Ay.
Senin ailen nerede?
Benim annem. Sen neredesin asıl ya? Ben sana anlatacağım da neredesin?
Ben evdeyim. Hani ben sana gel.
Evi nerede? Aa, örümcek var burada.
Ben sana hani demiştim ya evim yok diye. Aslında vardı. Ama
Neden söylemedin? Çekil şuradan.
sen yabancısın daha.
Aa!
Sen daha yabancısın diye ben sana söyleyemedim evimi tabii ki de.
İyi, nerede evin?
Burada gel.
Geleyim bari. Hala evini mi yapıyorsun ya?
Evet.
Aa, ne güzel olmuş. Bana da ben de kendim odayı ayarlayayım mı?
Yok ben yaparım sana, merak etme.
Yok, ben yaparım, ben yaparım. Kendi odam kendim yapacağım kardeşim.
Allah Allah, ben sana kalmana izin verdim mi evimde daha? Dur.
İzin verdin tabii.
Daha izin vermedim.
Bana meşale ver. Aa.
Beklersen vereceğim. Meşale.
<laughs> Vermezsen alırım.
Dur ya, kırma.
Çünkü ben kendim oda yapacağım. O yüzden aldım meşaleyi.
Bir dur ama dur. Daha ev genişleteli böyle yapacaksın ya. Oraya fazla gitme.
Tamam, gitmiyorum be. Ne gıcık bir kadınmışsın ya. Seninle dost olduğuma pişman oldum ya.
Ben olmasam evin olmayacaktı bir kere. Hop dur orada.
Ya ev yapmamıza ne gerek var? Çin'e gitmeyecek miyiz?
Hayır, şimdilik değil.
Diğer bölümde mi? Ha?
Ya bir ev koyalım da.
Tamam, diğer bölümde gideceğiz değil mi? 7 Okçu Yusuf'un macerası 7'de.
Evet.
Tamam, anladım. Ya hayır ya, bugün gidelim. Bu bölümde gidelim. Aa, delik oluştu evde. <laughs> Ben şu deliği kapatayım bari toprakla. Bu evin kapısı nerede? Sen ne biçim evin var ya?
Daha ben yeni evi yapmaya başladım bir kere.
Hem oku ben aldım ha. Yayı ben aldım. Kendim. Ben okçu olduğum için. Vururum ha seni.
Kapa bakayım orayı. Özür dilerim.
Özür dile çabuk bence.
Özür dilerim dedim ya. Sağ mısın nesin ya? Aa yine kırdım burayı ama ya. Allah Allah ya. Neden kırıyorum hep orayı ben ya? Şuraları kırayım biraz. Senin telefonun var mı?
Telefonun mu?
Evet.
Yok.
Benim notebook'um var ha. Ama evimde vardı. Tabii ki. Evimde kaybolduğu için notebook'um evde kaldı.
Anne komik espri.
Benim odam tamamdır herhalde.
Anne komik espri.
Aa, ne çok çok. Sen kendi oda yapma o zaman be. Allah Allah, bu evin kapısı nereden? Ne biçim ev ya?
Daha yeni yapmaya başladım dedim hep.
Ha öyle dedin. Ha evet. Gel Çin'e gidelim.
Gitmeyeceğim. Ben sana bir kere daha güvenmiyorum şu anda.
Hadi gel. Çin'e gidelim. Ne yaptın da güvenmiyorsun? Hadi söyle bakayım.
Bilmiyorum, daha seni fazla tanımıyorum. Sadece arkadaşımsın.
Ya ne yaptın da güvenmiyorsun? Gel Çin'e gidelim. Orada mis mis yaşayalım ya. Hadi bakalım. Benim odam oluşmuştur, tamam mı?
Peki sen diyorsun ya hani Çin'e gidelim.
Şuraya da koyuyorum. Ne?
Çin'e gideceksek niye sen ev oda yapıyorsun kendine?
Çünkü Çin'e gitmeden burada kalıyorum. Değil mi yani? Değil mi yani? Mantıklı düşün biraz. Bana ne ya? Mantıklı düşünme ya. Ay düşün ya. Mantıklı düşün ya. Allah Allah ya. Ana neden oklarımı bıraktım lan ben?
Biraz fazla konuşuyorsun, biraz susuyorsun.
<coughs>
Helal helal, boğulacaksın.
Ya senin yüzünden boğulacağım boğulacaksam da. Of ya, bir konuşturmadın ki insanı ya. Şuraya da koyayım. Hadi bakalım Çin'e gidiyoruz değil mi? Ya sen ne biçim şeysin ya? Dur ya. Bir dakika, sandıktan şeylerimi alayım. Valizimi toparlayayım bari ya. Ay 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 ay. Şş.
Ben bir yere gitmiyorum ama.
Ya hadi ya, Çin'e gidelim artık ya. Ben toparladım eşyalarımı. Hadi gel gel. Gel.
Bekle bir uyuyalım, yatağımızı alalım.
Aa, sen burayı ne yaptın ya? Oha. Ben Çin'deyken neler gelişmiş ya. Allah Allah ya. Ya öf, yatıyorum tamam be.
Git kendin odana. Aa, ayıp denen bir şey var.
Ya iyi tamam kes ya. Allah Allah ya.
Çıksana odamdan, çık.
Ya tamam çıkıyorum, Allah Allah ya. Allah Allah ya. Benim okum ha. Okum var ha. Vururum seni. Tamam mı?
Burada görelim.
Ya öf ya, burada ne?
Burada görelim beni okla.
Nasıl anlamadım ya.
Vursana okla bir.
Okla.
Bakayım, bakayım acıtıyor mu? Ha ha ha.
Al.
Ay yapamadım.
Ha?
Yapamadım.
Aa, zombi geliyor.
Kapı açık mıydı?
Maalesef. Hayır. Kapıyı kırıyorlar. Çabuk gel. Ben vuracağım. Sen aç kapıyı hemen. Sen aç kapıyı hemen. Öldün. Taş.
Uçsun şuradan. Aa, bu gece de zombiler ne çok şey yapıyor.
Ya yardım etsene ben. Aa bak nerede. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Öbür bölümde görüşmek üzere. Bay bay.